Selam arkadaşlar, e, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. E, ben Bora Kaşmer, V B T'de Head of Software Architect pozisyonunda çalışıyorum. Bugün bir yazılım mimarı ne yapar, ne yer, ne içer, e, hangi projeler ve ekiplerle yazılım mimarı olsa daha doğru olur, e, ihtiyaç durumunda yazılım mimarı olmazsa ne gibi sorunlarla karşılaşabilir, e, bir yazılım mimarı olmak için takip edilmesi gereken kariyer path'i ya da kaynaklar nelerdir? E, bu gibi konular üzerine bir on beş yirmi dakika konuşacağız. Sonra da konuyu tatlıya bağlayacağız. Hadi gelin biraz daha detaylıca bakalım. Ee, ilk mimar, yani, yani biri size ne iş yaptığınızı sorunca mimarım dediği zaman işte, e, inşaat mühendisiyim normalde, inşaat fakültesi mezunum. Hani öyle mimar, iç mimar mı, dış mimar mı e, ya da işte yazılım mimarı dediği zaman da aslında tam net olmuyor. Yani, e, şöyle söyleyeyim, aslında yazılım üzerinde mimar software architect, enterprise architect diye ayrılıyor. Ben bugün size e, software architect üzerindeki görevleri, yetkinlikleri ve neler olması gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, her projede, her ekipte yazılım mimarı olmak zorunda değil. Zaten aslına bakarsanız, yani eğri oturup doğru konuşursak, e, birçok firmada yazılım mimarı yok. Yani aslında ekseriyetle daha az bulunan bir e, pozisyon bu. Ama büyük bir projeniz varsa, yani örneğin kocaman bir E R P projesi yazıyorsunuz. Kocaman ve herkesin mesela otuz kırk bin kişinin kullanacağı bir biletleme sistemi yazıyorsanız kesinlikle bir yazılım mimarına ihtiyacınız var. E, şöyle şeyler, duyumlar alıyorum. Mesela ben bir projeyi aldım. Mesela, e, Bakkal Mehmet Efendi'nin uygulamasını aldım. E, hem backend'ini hem frontend'ini yazdım. D B'sini yaptım. Ben yazılım mimarı olmadım. Bütün projeyi ayağa kaldırdım. Olmadınız. Çünkü yazılım mimarı, yani üzülerek söylüyorum, maalesef olmadınız. Çünkü bir yazılım mimarı olmak için aslında farklı teknolojileri, farklı çözümleri bir araya getirmek gerekiyor. Bütün bunların hepsini bir araya getirilmesi için de, e, yıllara bölünerek ilgili business'lara göre doğru teknolojileri oluşturmak gerekiyor. E, bunun için de arkadaşlar hem deneyimlemek gerekiyor, hem çok fazla, e, kaynak, e, tüketmek gerekiyor. Peki nasıl olacak? Yani, e, mesela olmasa ne olur? Örneğin olmasa sizin başladığınız, belirlediğiniz teknolojiler bir süre sonra o business için doğru olmayabilir. Yani yazılım mimarının ilk görevlerinden biri, adından da bileceğiniz gibi, tasarım. Yani tasarım yapmak. Tasarım da ama bu görsel anlamda olan bir tasarım değil, teknik tasarım. Ne yapacaksınız? Önce ihtiyaçları dinleyeceksiniz. Ne giriyor o zaman? Business understanding diye bir şey var. Yani birincisi tasarım, ikincisi design yani, ikincisi işte business understanding, yani ihtiyaçları gayet iyi belirleyebilmeniz lazım. İhtiyaçları nasıl iyi anlayacaksınız? Social skills, yani konuşma yetkinliklerinizi geliştirmeniz lazım.
Yani kısacası ihtiyaçların ne olduğunu anlayacaksınız, sorunların ne olduğunu anlayacaksınız, ekiplere e, belirlediğiniz tasarımları anlatacaksınız. E, doğal olarak bunu yapılabilmeniz için de gerçekten konuşma becerinizi, insanlarla iletişim becerilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Üçüncüsü e, requirement'ları anlamak. Yani requirement engineering diye geçiyor. Yani daha doğrusu şöyle, business'ı anladınız, e, ihtiyaçları da anladınız. E, doğal olarak artık ne yapacaksınız? Doğru teknolojileri seçeceksiniz. Peki doğru teknolojileri nasıl seçeceksiniz arkadaşlar? O business'a uygun. Deneyimle. Yani peki deneyim nasıl olacak? Önce mimar olmayı planlıyorsanız önce iyi bir developer olacaksınız. Takım lideri olacaksınız. Yani çok düşüp kalkacaksınız. Örnek veriyorum. E, bir mikroservis yapıyorsunuz. Bir queue mekanizması kullanacaksınız. E, o zaman hani RabbitMQ mu kullanayım burada? Kafka mı kullanayım? M S M Q mu kullanayım? Artık düşüp kalkmayla ve e, o teknolojilerle edindiğiniz deneyimlerle hangi yerde hangi teknolojiyi kullanacağınızı belirleyebileceksiniz. Bununla ilgili dokümanlar da okuyabilirsiniz ama hiçbir doküman size ya da hiçbir eğitim size direkt e, şey vermez. E, bu business'ta bu teknolojileri kullan, bu senaryoda bunu kullan, bunu verebilecek bir durum yok. Bu tamamen tecrübeli olacak ama siz e, kullanma, hangi teknolojileri kullanabileceğiniz, event driven nedir diye baktığınız zaman ya da mikroservislerde data consistency sağlamak için işte Saga mı kullanayım, Two-Phase mi kullanayım, hangi teknoloji kullanımla ilgili dokümantan veya eğitim alabilirsiniz. Bunları belirleyebilirsiniz ama hangi business'ta hangisi daha doğru olur, e, biletleme yapıyorsam e, Redis'te performansı nasıl arttırırım gibi şeyleri e, tecrübeyle edinirsiniz. Tabii bu skill'lerinizin yanında e, eğitim de çok önemli. Örnek veriyorum. E, siz e, sürekli ilerleyen ve yeni araştırmalar yapan bir e, pozisyonda olacaksınız yazılım mimarı durumunda. Yazılım mimarı olarak çalışırsanız ve bu yeni teknolojileri var olan projeye adapte etmeniz gerekecek ve bunları da çalışan arkadaşlara anlatmanız, gelen yenilikleri e, belirtmeniz, eğitim vermeniz gerekecek. Örnek veriyorum. Genelde mesela şu an bir V B T'de E R P projesi yazdık, bitirdik. E, gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi mesela DevOps süreçleriyle uğraşıyoruz. E, burada da toplantılara giriyoruz. Evet, DevOps bir uzmanlık alanımız olmasa da neler istediğimizi, hangi teknolojileri kullandığımızı, e, bu teknolojiler içerisinde nelerin olması bizim için yazılım tarafında faydalı olabileceğini e, yine toplantıların içerisinde belirtiyorsunuz. E, kısacası e, eğitim de bu konuda çok önemli. Ayrıca var olan ilerleyen projenin her zaman güncel kalması ve e, optimizasyonun artması yine yazılım mimarının görevlerinden biri. Örnek vereceğim. Projeye başladığımızda nokta net iki nokta sıfır vardı. Sonra nokta net üç nokta bire geçtik. Sonra da işte şimdi işte son zamanlarda son bir altı aydır falan nokta net beş sıfıra geçtik. E, önümüzdeki Eylül, Ekim aylarında da nokta net altı sıfır gelecek ve projemizi ona güncelleyeceğiz. Ortaya çıkabilecek sorunlara bakacağız. Nereleri etkileyebileceğine bakacağız. Hep beraber tartışacağız. Hep bunlar yazılım mimarının görevlerinden biri. En önemli yazılım mimarının görevlerinden biri de arkadaşlar. Gerçekten bu da önemli biri. Ee, code review. Yani var olan yazılan kodların Ne kadar sağlıklı gittiğine bakmak, ne kadar e, düzgün ilerlediğini ile, e, incelemek ve buna göre arkadaşları uyarmak. Bunu Jira'dan uyarabilirsiniz. Türk işi derseniz WhatsApp'tan e, e, hashtag'i yapıp e, böyle yapsaydık daha güzel olur diyebilirsiniz. Doğal olarak çalıştığınız ekip mesela altı yedi kişi ise hadi on kişiye kadar e, bunları code review'leri de gayet güzel yapabilirsiniz. Ama sayı artarsa e, o zaman mesela code review'e yetişemezsiniz. İnsanların soru ve isteklerine yetişemeyebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki her türlü problemde yazılım mimarına mı dönülüyor? Hayır. Aslında yazılım mimarı bir firmanın artık en son elindeki son kozudur. Yani size gelen sorunlar muhtemelen çok büyük bir sorundur. Çünkü e, takım lideri çözememiştir e, veya deneyimli senior'u diğer arkadaşlar çözememiştir. Artık en son o sorun size gelmiştir. E, siz de bununla çözmekle sorumlu oluyorsunuz. Ya da e, mesela yepyeni bir yapı, yepyeni bir tasarım projeye eklediniz, eğitimi de verdiniz. Yeni junior arkadaşlar ya da işe yeni başlayan daha acemi arkadaşlar diyelim ki bunu anlayamadılar, implement edemediler çünkü hiç daha önceden görmemişler. O zaman onlarla beraber pair programming yapabiliyorsunuz. Çok da keyifli oluyor. E, ama asla bir yazılım mimarı olarak bir modül almamanızı, bir özellikle yazılımın birebir içine girmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu şöyle bir şey. Hem yan hakem olup hem orta sahada oynayamazsınız. Bir sürü pozisyonu kaçırırsınız. Bir işe, projeye yukarıdan bakabilmek için arkadaşlar özellikle yazılımın içinde olmamalısınız. Yani özellikle bir modül almamalısınız. Ama tabii ki ilk başta altyapının yazılması, tasarımın oluşturulması e, yazılım mimarının görevlerinden. Yani orada gayet güzel kodluyorsunuz. Yani şunu unutmayın. Büyük bir projeye başlanmadan önce en çok çalışan, en çok yazan kişi yazılım mimarıdır. E, bunun haricinde arkadaşlar, yani bu kodun ve tasarımın oluşması haricinde e, şöyle duyumlar olur. İşte yazılım mimarı patronla arası en iyi olan adamdır. İşte sosyal network, işte sosyal ağlarda gezer. Aslında çok ciddi ve hakkını verirseniz çok e, ağır bir sorumluluğu olan projedir. Çünkü e, yazılımcıların, takım liderlerinin müşterisi son kullanıcılardır. Ama biz yazılım mimarlarının son müşterisi arkadaşlar yine siz yazılımcılarsınız. Bizim yaptığımız, oluşturduğumuz tasarımları yine sizler kullanıyorsunuz. Doğal olarak onda bir hata olursa, örnek vereceğim. Loglama sisteminde bir hata oldu. İşte farklı indeksler belirlediniz. Elasticsearch kullanmayı düşündünüz. İşte e, login index, yani ilk login olan kişileri tutulması, error index, audit log, bir datanın önceki halinin tutulması ya da e, dataların eski hallerinin tutulması diyeyim. Bu indekslemelerde bir sorun çıktı. Ve diğer yazılımcılar sizin bu kütüphanenizi, bu tasarımınızı kullanıyor. E ne olacak? Aradan bir sene geçti. Nasıl düzelecek? Bütün projenin birçok yerinde farklı kodların, farklı kişilere ait kodların e, kod değişikliğine gitmesi gerekir. Bu da gerçekten çok baş ağrıtabiliyor. Bir de bir yazılım mimarının iyi bir yazılım mimarı olduğu bir sene sonra ortaya daha çok kendini gösteriyor. Örneğin bir projede bir değişiklik yapacaksanız, rahatça değiştirebiliyorsanız, yaptığınız o bir değişiklik projenin diğer yerlerini bozmuyorsa, projeye yeni katılan biri neyi nerede olacağını kolayca bulabiliyorsa, test, debug kolay ve rahat yapılabiliyorsa siz muhtemelen iyi bir yazılım mimarıyla çalışıyorsunuz demektir. Bunun haricinde e, yazılım mimarının hani iyi, iyi olduğunu anlamanın en güzel yollarından biri de hazırladığı, oluşturduğu bir tasarım sizi belli bir kod sınırları içerisinde ve belli bir standartlarda, belli bir kalıplarda yazmanızı gerektirmeli. Yani buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Farklı modüllere baktığınız zaman sanki hep aynı yazılımcı, aynı kişi yazmış gibi hissettirmeli. Böylece ne olacak? Kod standardı olacak ve böylece tabii ki kod kalitesi, okunaklığı artacak. Ee, peki kariyer path'lerinde hani ben başka, tamam ne yapmalıyım? Nasıl yani ben bir junior'ım, nasıl bu mimarlıkla ilgili kendimi geliştirebilirim? Bir kere direkt yazılım mimarı diye bir pozisyon yok. Önce geçmeniz gereken bir sürü kademe var. Örnek veriyorum, motora bineceksiniz. Direkt bir yarış motoruna binemezsiniz. Binerseniz hiç sağlıklı olmaz. Önce daha küçük C C'li, scooter veya ufak ufak motorun gücünü artırarak en son yarış motoruna kadar gelebilirsiniz. Ama direkt doğrudan bu tarz motorlardan uzak durun. Örneğin bu altı yüz elli C C bir motor. Yani ne yapacağız o zaman? Yazılım mimarı olmak için önce mümkün olunca farklı business'ları değerlen-, değerlendireceğiz. Yani farklı business'ları deneyimleyeceğiz. Bankacılık, işte E R P, e, ondan sonra otomotiv sektörü, böyle farklı farklı sektörleri deneyimleyeceğiz. Buralarda kullanacak teknolojileri yani çeşitli dokümanlarla uygulayacağız. Yani bunun Redis'i var, mikroservisleri var, Elasticsearch'ü var, e, queue mekanizmaları var. Yani mesela bir size bir iş geldi. Evet, siz bir junior'sınız ama burada Event Driven Design kullanılıyor. Ya bu Event Driven Design nedir? Nerelerde kullanılır? Araştırabilirsiniz. Kendinizi bu konularda ufak ufak geliştirebilirsiniz. Event Driven Design'larda veya mikroservislerde data consistency nasıl sağlanır? Saga nedir? Two Phase nedir? Yani şunu demek istiyorum. Baştan bir hedefiniz var. Direkt oraya erişemezsiniz ama yani o süreçte sizin kendi sorumluluklarınız haricinde başka sorumlulukları da almadan ya da alarak, e, farklı kendi sınırınızın dışına çıkarsanız, var olan konforunuzu sürekli bozarsanız arkadaşlar, mimarlık için ilk adımı atmış olursunuz. Örnek veriyorum. Eğer threadler nasıl çalışıyor? Task, await, async üç kelimenin haricinde gerçekten nasıl çalıştığına bakarsanız ileride bir sorun çıktığı zaman bunları nasıl çözebileceğinizle ilgili aklınızda bir fikir olur. Doğal olarak arkadaşlar yani yazılım mimarının ilk adımları farklı business'ları farklı teknolojilerle deneyimleyip bunlar hakkında tecrübe edinmek. Buradan başlıyor. Bir de bu işin dokümantasyon ayağı var arkadaşlar. Doğru doküman çok önemli. Mesela örnek vereceğim. Ben şu anda V B T'de oluşturduğumuz bu E R P projesini, e, güvenlik adımları normal standartın biraz dışında yaptım. Amaç performans ve biraz güvenliği zaten standartın dışında yapmak lazım ki güvenlik artsın. Standart bir güvenlik yaparsanız çözmesi de daha kolay olacaktır. Doğal olarak hani biraz daha ekstrem bir hale getirdim. E, ne gerekiyor bununla ilgili? Standart bir şey olmadığı için Projeye daha yeni dahil olan arkadaşlar için bir eğitim, doküman, video, e, Jira'da yazabilirsiniz. İşte e, T F S e, veya Git gibi çeşitli repoları kullanabilirsiniz. Oralara da gayet güzel e, bu işi anlatan e, doküman yazabilirsiniz. Swagger kullanıp Swagger'ın üzerindeki metoda destan yazabilirsiniz. Kısacası bir de bu işin dokümantasyon kısmı var. Tasarımı anlatan, yapıyı anlatan. Yani kısacası arkadaşlar, toparlarsak cümleyi, mimar, e, en başta söyleyeni en son söylemeyi çok seviyorum. Operasyonel veya teknik anlamdaki ihtiyaçlara göre güvenlik, e, ondan sonra performans ve test gibi alanlarda kalite e, tasarımları e, oluşturup e, bunları ekibe aktaran, e, ekibin kullanmasını sağlayan e, önemli bir e, title'dır. E, her projede dediğim gibi ihtiyaç yok. Örnek veriyorum, küçük projeler yazıyorsanız, işte bir bakkal uygulaması yazmışsanız e, bence de gerek yok. Ama birbirinden bağımsız farklı teknolojilerin ve farklı ekiplerin çalıştığı büyük projelerde e, kesinlikle bir orkestra şefine ya da e, teknik direktöre ihtiyaç var. İşte bizim bu yazılımdaki teknik direktör de arkadaşlar yazılım mimarları oluyor. E, bir sonraki e, videoda yine sizi ilginizi çekebilecek, aklınıza takılan e, konulara değinmeye, e, açıklamaya çalışacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.